Hanımlar, beyler, değerli Afyon Post izleyicileri, şu an yanımızda Sami Çetin Aktı var. Afyonkarahisar Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürü. Uygulamaya dair, etkinliğe dair kendisi bize bilgilerimizi aktaracak. Sayın Müdürüm, bize etkinlikten bahseder misiniz biraz?
Şimdi 7 ilden 10 takım ve toplamda 300 sporcuyla bir Sömestir Cup yapalım dedik. Eskişehir'den D Sportif ile birlikte yapıyoruz programı. Şimdi biz burası Türkiye'nin en büyük spor kompleksi. 13 doğal çim sahası, 2 sentetik sahası ile birlikte özellikle büyük takımların kamp için tercih ettikleri bir yer. Yazın tamamen dolu oluyor. 80-100 arasında bir takımı biz burada ağırlıyoruz. 27 bin yatak kapasiteli otellerimizle birlikte bu bölge tamamen kamp bölgesi olarak faaliyet gösteriyor. Biz tabii kışın da bu tesislerimizi kullanmak istedik. Bununla ilgili bir çalışma yaptık ve dedik ki çocuklarımıza bir kamp yapalım. Nasıl bir kamp olsun? 2 aydır bunun üzerine çalışıyoruz. Belediye olarak, D Sportif olarak güzel bir çalışma ortaya çıktı. 2008 ve 2014 arasındaki çocuklarımızla biz burada güzel bir turnuva gerçekleştirdik. Ben özellikle D Sportif'e de teşekkür ediyorum. Belediye Başkanımız Mehmet Zeybek'e teşekkür ediyorum bizlere vermiş olduğu desteklerden dolayı.
Birçok değerli hoca var. Biz kendileriyle tanıştık, hakemlerle tanıştık. Çok güzel müsabakalar oldu, kıran kırana geçen maçlar oldu. Siz peki tuttuğunuz bir takım var mıydı burada? Desteklediğiniz bir takım var mıydı?
Şimdi şöyle, bizim şehrimizin takımları da katıldılar. Futbol okullarımız da katıldılar. Onların hepsini biz destekledik. Tabii Afjet biraz daha bizim Afjet Afyonspor gönlümüzün kaydığı takım. Şu anda da birinci oldular, şampiyon oldular. Ben tebrik ediyorum ama katılan tüm çocuklarımızı da tebrik ediyorum. Yani çok güzel mücadeleler oldu. Hava şartlarının çok kışın yoğun olmasına rağmen mükemmel mücadeleler verdiler. Tabii Afyon'da yapılan turnuvada Afyon takımının şampiyon olması da bizleri ayrıca sevindirdi.
Yaklaşık 300 sporcu şu anda burada katılım sağladılar. Birçok etkinlikte de bulundular. Pazar günü olmasına rağmen hiç durdurak yok Afyonkarahisar Belediyesi'nde. Etkinlik etkinlik üstüne yapılıyor. Geçenlerde Karavan Fest yapıldı. Şimdilerde de Sömestir Cup yapıldı. Bunun devamı gelecek mi? Çünkü etkinlikler bir bir peşine geliyor. Birçok belediyeye de aslında örnek oluyorsunuz bu konuda.
Şöyle söyleyeyim, Sömestir Cup'ı duyduktan sonra birkaç belediye bizi aradılar, bize ulaştılar. Dediler Müdürüm, niye Afyon bu şekilde sürekli bir çalışma var? Biz dedik başkanımız bizim çok çalışıyor, valimiz çok çalışıyor. Biz Afyonkarahisar spor şehri yapmak istiyoruz Afyonkarahisar'ı. Bunun için de ne gerekiyorsa tüm ekiplerimizle gecemizi gündüzümüze katarak çalışıyoruz. Gençlerimiz için neler yapabiliriz, çocuklarımız için neler yapabiliriz? Bu çok önemli. Özellikle bu turnuva beni çok heyecanlandırdı. Çünkü biz burada büyük takımlarla turnuvalar yapıyoruz. Göztepe, Altay, Antalyaspor geliyorlar buraya. Ama gençlere yönelik olduğu zaman, çocuklarımıza yönelik olduğu zaman biz daha çok heyecanlanıyoruz. O yüzden bundan sonra da devam edecek. Afyonkarahisar büyükşehir adayı olan bir şehir ve biz etkinliklerimizi, turnuvalarımızı, özellikle gençlere yönelik olan çalışmalarımızı hızlı bir şekilde devam ettireceğiz.
Gençler de bu durumdan çok memnun. Üniversite öğrencileri olsun, yerli halk olsun. Bu konuda çok memnun belediyeden ve valilikten. Geçenlerde Vali Bey'le bir röportajımız olmuştu. Koordinatörümüz Yasemin Hanım kendisiyle bir röportaj yapmıştı makamında. Orada şöyle bir soru yöneltmişti. Afyonkarahisar geçiliyorken uğranılacak bir şehir mi? Yoksa daha mı merkezi olmalı demişti. Yani soru aslında bu şekildeydi. Vali Bey de anladığım kadarıyla bu sorunun cevabını etkinliklerle veriyor aslında. Gizemli şehirde demişti Afyonkarahisar için. Evet. Bu birçok gizemi de ortaya çıkararak bir böyle güncel etkinlikler de yaparak Afyonkarahisar'ı oldukça ön plana çıkarıyor aslında.
Tabii şimdi bu turnuvayla birlikte bile 7 ilden toplamda 200'e yakın misafirimizi biz Afyonkarahisar'da ağırladık. Yani otellerimizde ağırladık. Otellerimizin de bu dönemde kazançlarına katkı sağlamış olduk. Onlar da tabii bu durumdan çok memnunlar. Özellikle spor kompleksi buradaki otellerimize büyük kazanç sağlıyorlar. Yazın büyük takımlar geldiğinde gerçekten güzel rakamlar bırakıp gidiyorlar. Biz elimizden geldiğince Afyonkarahisar'da geçiş değil daha fazla konaklatma, 3 gün, 5 gün, bir hafta ne kadar burada misafir edebilirsek bizim için en büyük avantaj bu olacak. Tabii bundan sonraki süreçte çalışmalarımız da daha yoğun bir şekilde daha uzun süre misafirlerimizi Afyon'da konaklamaları yönünde olacak.
Onu da koy. Evet, hep beraber. Şampiyon Akın Spor.